Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden on bir Nisan Pazartesi. Yüksek enflasyon kaygıları, ekonomik faaliyetlerde yavaşlama ve Fed'in birkaç aylığına da olsa agresif parasal sıkılaşma dönemine gireceği yönündeki beklentiler nedeniyle küresel risk iştahında zayıflama sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri vadelileri haftaya negatif bölgede başlarken, Asya'da da belirgin bir satış baskısı görüyoruz. Borsa İstanbul'da da zayıf açılış bekliyoruz. Dışarıdaki negatif hava, bugün içeride de etkili olabilir. Bununla beraber, son altı haftada Türk lirası bazında yüzde yirmi dokuz, dolar bazında yüzde yirmi üç yükselen ve bu dönemde para girişi ile momentum kazanan Borsa İstanbul'da yatırımcı ilgisinin ve dışarıya görece pozitif ayrışmanın devam edeceğini düşünüyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksinde bugün için takip edilmesi gereken dirençler, iki bin dört yüz ve tarihi gün içi zirve iki bin dört yüz yedi, destekler ise iki bin üç yüz altmış, iki bin üç yüz ve iki bin iki yüz seksen. Ajandada ise içeride Şubat ayı ödemeler dengesi ve işsizlik oranı açıklanacak. Ocak ayında yedi nokta bir milyar dolar cari açık veren Türkiye ekonomisinin Şubat ayında da beş nokta üç milyar dolar cari açık verdiği tahmin ediliyor. Ocak ayında yüzde on bir nokta dört olan işsizlik oranı için Şubat ayına dair ortalama piyasa beklentisi yok. Dışarıda veri akışı sakin. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları, Rusya, Ukrayna gerilimini ele almak üzere bir kere daha toplanacaklar. Amerika Birleşik Devletleri'nde Chicago Fed Başkanı Charles Evans konuşacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.